Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Unutmuşum videoyu. Evet arkadaşlar, bugün Dream Soccer oynayacağız. Ee, biraz sonra bir video daha gelecek. Dream Soccer oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Dream Soccer oynayacağız. Bakalım yenebilecek miyiz? Pek iyi değilim Dream Soccer'da. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ee, Dream Lagu Le ne zaman Leuge Soccer. Dream Soccer. Abi ben önceden oynuyormuşum ki zaten.
Well, plenty of shots, but still no goals.
Biz Dream'ız arkadaşlar. Ben şimdi çalmamaya çalışacağım. Abi bunlar kim?
Lucas in possession.
Abi. Abi.
Spreads the play. It's a tight game. Can they claw? That could be painful.
Ne oldu lan? Çek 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 çek. Bu. Evet arkadaşlar, yakında G T A beş ge- gelecek. G T A beş yükledim ben. Bilgisayara Mobizen yüklemek kaldı arkadaşlar.
Maybe chances to take the lead.
Sonra da ee,
Official has indicated three minutes of stoppage time.
vur.
Now, conjure up from the oh, that's confident goalkeeping there.
Evet arkadaşlar. Sol. Başlattık. Ona geldi ama ya.
He read that one absolutely perfectly. Full time.
İkinci yarı bitti arkadaşlar.
Probably a fair result.
Evet arkadaşlar, ben bunu zaten oynuyordum.
Goes to the goalkeeper after some fine.
sıfır sıfır bitti ikinci yarı. Evet arkadaşlar, sonraki maça girelim. Transfer evet. Ee, boş ver abi. Biz öbür maçımıza hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi oyna. Oyna. Top kontrol istatistikleri, istatistikleri ne dedik lan biz de bilmez.
The home team has gone with a strong lineup here.
Ben Pedretti Aspet. Görüyorsunuzdur, onlar var arkadaşlar.
This is the side for the away side.
Bizde bunlar var arkadaşlar.
We're underway then. What can we expect here today?
Biz bunlardan değiliz.
Well, that's a rash challenge there.
Uh-oh.
That'll be a booking.
Arkadaşlar sarı kart yedik ya.
Yellow card. Absolutely perfect evening for a game of football.
Evet. Kendi adamım sanıyor. Bizim adam da kırmızı ya biraz. Abi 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 gol olacak. Hoppa.
Oh, he steps up to steal the ball.
Gol vuruşu gol değil. Çok yavaş. Çok yavaş attım arkadaşlar.
Back to the goalkeeper. That's Lofted upfield. Now Immobile.
As kime verdim?
Well intercepted.
Oh oh. Boğa.
He's lobbed it long.
Gol diye.
Well taken by the goalkeeper.
Adam kendi neden atıyor? Alabilirdi onu. <laughs> Tank. Taç atışı.
Throw in here.
Taç atışı. Oo. Hop bakın mesela.
They won it back.
Hocam hemen aldı, haksızlık. Wow. Evet arkadaşlar. Hop ben penaltımı yaptırırım.
Advantage played by the referee.
Aha penaltı değil.
Oh, that's a rash challenge there. Oh, it's a yellow card.
Sarı kart.
He'll have to be careful now.
Bir tane daha sarı kart ya. Şikayet edeceğim ben sizi ya. Neyse arkadaşlar ba- baş geçelim.
Now he's weighing up his options.
Ba.
Probably he
Gol vuruşu.
a waste. Oh, so close.
Pedres attı ama gol olmadı arkadaşlar.
He showed a bit too much to the opposition there.
Lan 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 lan.
Well taken goal.
Gol yedik.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good. So the first goal today. Great work from the player there.
Başladık.
And I'll be hoping to get more. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Woo! Arkadaşlar fakeledim onu şu anda. Vur.
The striker was looking forward to that.
Ya.
Oh, the keeper's blocked that one.
Uf, offside.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant. No trouble.
Offside arkadaşlar.
Oh, that could be dangerous.
Aa, kırmızı kart.
Oh, it's a straight red.
Evet arkadaşlar iki sarı kart ve kırmızı kart yedik.
That's a safe piece of goalkeeping. Oh, and dispossessed there.
Atsana lan gol.
Not a good challenge. Oh, it's his second yellow. He's off.
Oha ya. Bir kırmızı kart daha yedik arkadaşlar. Biz nasıl oyuncuyuz ya? İki sarı kart, bir kırmızı kart, iki kırmızı kart. Yani o derece.
And he's back in possession. And there's the whistle. It's half time.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarı. Hmm. Devam et Havas abi. üç, iki, bir başla.
Here we go then for the second half. Another forty-five minutes to enjoy.
La be, benim kaleye la bura.
Played back to the goalkeeper. He's knocked it long. Striker's ball.
Ya abi taç oldu ya. Do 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 do.
They're already losing. They don't want to go further behind. They best get this away soon. Well intercepted. That's lofted upfield. Behind, and they'll need to get something here with this attack. Captain on the ball.
Gol değil.
That's well off target.
Evet arkadaşlar gol olmadı maalesef. altmışıncı dakika. Başlamışlar lan. Gol tut tut.
Here's the shot.
Tut.
No messing about there.
Gol diye.
Clean finish.
Gol lan bu. Evet arkadaşlar gol değil görüyorsunuz. Gol işte, ne diyorum lan ben. Ya başla başla başla. Ya bu ne? Başla başla başla. Ya ne zaman geldi o adama top? Kaleci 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 sen ne sen.
Confident goalkeeping there.
Ha ba.
And here's an it's in.
O o gol mü lan o?
And it was close to missing.
Gol.
Workers on his side.
Gol. Evet arkadaşlar gol attım.
Oo. Abi.
And they're back in the game clearly.
iki bir. <clears throat> Lan başlayın.
Want to grab another. The game beyond reach. That's
Aa, kırmızı kart mı sarı kart mı?
Let's see that again. Well, it really has been a fire.
Hadi abi.
He did really well there.
Bas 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 bas. Oo. Taç taç.
Well cut out.
Beyler koşsanıza lan. Oo gol, bu gol abi.
Is this great finish?
Abi dedim üç bir ya, yeniliyoruz ya.
And his teammates join him to start the celebrations. Great goal there.
Abicim bu nedir ya? Kızdım ya. Neyse arkadaşlar maça devam. Ay.
So we're off again here.
Ya kime veriyorum ben ya? Ben kafayı yedim.
This could be costly.
Ba.
Free.
Ne oldu? Ne oldu abi?
That will be a booking. Yellow card.
Sarı kartmış ya. Ya senin de ya. Sarı kartmış. Oh oh. Aferin sana.
Cruise control now. The game is surely all wrapped up.
At hadi at görelim. Atacak sanki. Oo. Da la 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 la.
He steps up to steal the ball.
Oo yeah.
Good clearance there. And that's the full-time whistle.
Geri attı mı? Geri attı mı?
Games is finished three one.
İkinci yarı arkadaşlar yenildik. Yenildik ya.
Arguments there. Great performance from a player who really is in fine form.
Pek çok şeyin ilki. Evet arkadaşlar, daha da çok Dream Soccer videosu gelmek istiyorsa gelmek istiyorsa like atmayı ve abone abone butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.